Kızım delirdin. Beni dinlemiyorsun anladık da. Şu eşek sıpalarını dinle bari ya.
Nesini dinleyeceğim Hüsnü? Nesini dinleyeceğim? Hiç kızma çocuklara. Babalarının oğlu işte.
Anne bak gösterelim istersen. Bak bu.
Aç eşek sıpası aç. Göster göster şunu.
İstemem. Ben gözümle gördüğüme inanırım Hüsnü.
Ne gördün kızım be, ne gördün ya? Kadın geldi çat diye oturdu. Kovalayamadan da sen damladın.
Ben gözümle gördüğüme inanırım diyorum Hüsnü. Aşkım diyor, daha ne desin kadın? Laf bunlar laf. Ben zaten anlamıştım senin halinden, tavrından. Buldun parayı, çektin altına arabayı, başladın mı gözler fıldır fıldır oynamaya. Gittin karıya kıza dadandın, ucuzdan para. Çık git buradan, hadi hadi.
Suat. Suat ağzından çıktı kulağından çıkan. Ya sinirden dediğini bilmiyorum ben ya.
Boyum kadar kızım var. Ondan da mı utanmadın Hüsnü?
Yazıklar olsun baba. Var ya herkesten beklerdim ama senden asla.
Zeliş bana bak.
Hiç bağırma kıza, hiç bağırma. Yıktın gül gibi yuvamızı. Git şimdi istediğin kadınla görüş. Git git hadi, ne yaparsan yap Hüsnü.
Hiç laftan anlamayacaksın değil mi Suat? Hiç.
Yine suçlu ben oldum değil mi? Laftan anlamıyormuşum. Bak bak babanızı görün, tanıyın. Nasıl pişkinsin, nasıl pişkinsin.
Tamam Suat tamam suçlu benim. Suçlu benim tamam ben gidiyorum.
Hadi git, hadi git. Nereye gidiyorsun Hüsnü?
Cehennemin dibine Suat, cehennemin dibine.
Aa, kadına gitti, o kadına gitti.
Of anne of ya, of anne ya.
Usta kusura bakma seni de böyle rahatsız ettik ama kusura bakma ya.
Saçmalama be usta. Ne rahatsızlığı. Demek çektin kapıyı çıktın ha. Vay be.
Gülme abicim gülme ya. Allah'ını seversen gülme ya. Delirttiler beni dayanamadım vallahi ya.
Sıkma canını ya. Sabah toparlarsınız ya. Suat bir tanedir. Anlar hatasını.
Burnunu sürteceğim biraz usta. Yok öyle hemen teslim olmak.
Oğlanlar ne yaptı?
Bilmiyorum vallahi. Suat'ın gürültüsünden onlara doğru düz fırça bile atamadım eşek sıpalarına.
<laughs> Yarın onu da telafi edersiniz artık.
Etmem mi ya etmem mi? Neyse hadi ben yatıyorum.
Hadi.
Hadi Allah rahatlık versin sana.
Şş, sen gel. Sen içeride yat.
Yok yok usta vallahi olmaz.
Ben burada yatarım.
Vallahi olmaz usta olur mu öyle şey ya?
Ya olur mu öyle şey?
Yok ben bak sen zaten yer yatağını özlemişim ya.
<laughs> Yok yok.
Özlemişim ben yer yatağını ya. Bak ne güzel güllü güllü.
Bak emin misin?
İyi geceler tamam hadi iyiyim iyiyim hadi.
İyi tamam hadi.
Hadi Allah rahatlık versin.
Usta.
He.
Masal okuyayım mı sana?
Kafa dinlemeye geldik be usta. Başlama sen de ya.
<laughs> Tamam tamam hadi iyi geceler.
Hadi sana da hadi. Ne bakıyorsun lan? Zıbar yat sen de. Yat. Yat diyorum sana. Yat. Yat. Tamam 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 yat. Oh. Oh.